Odunu yakıyor. Mutfağı burası. Peki bu ablamızın gıdası var mı? Yiyecek, içeceği? Ne diyor?
Ha, yok.
Sadece o tenceredeki mi?
Aha.
Hepsi bu.
Evet.
Bütün yemeği bu mu?
Aha.
E şimdi mesela sahurda ne yapacaklar?
Yok, yarın için yok.
Onu diyorum işte. Mesela yemeği bitti.
Evet, yarın için yok.
Yarın ne yapacaklar? Kalabalık bir de aile galiba, değil mi?
Hı hı.
Kaç kişi?
Aha. Üç kişi.
3 kişi. Bu kim?
Aha.
Onlar değil mi?
Bir de onun kocası vefat etmiş.
Tamam. Ben bu ablaya biraz fazla vereceğim ya. İhtiyaçtan gidersin. Al, hepsi senin olsun.
Ha.
Al.
Allah razı olsun.
Bütün ihtiyaçlarına gider. Vallahi bizim var ya dert diye yandığımız şeylerin hayalini dahi bu insanlar kuramıyor. Resmen yiyecek bir şeysi yok. Ne sahura var, ne yarın yiyecek bir şeysi var. Kocası da vefat etmiş. 3 tane çocukla Allah'a emanet yaşıyorlar. Biz herhalde çıldırırız galiba, böyle bir durumda olacağız. Bir saat sonra ne yiyeceğimizi biz dert ediyoruz. Bunların bütün bu mal varlığı dünyalı oydu ya. Tencerenin dibindeki şey.